Videoya geçmeden önce bu videomuzun bir sponsoru var. Ben de bugün size dünyanın en iyi stratejik oyununu tanıtacağım. Rise of Kingdom'da arkadaşlarınızı toplayıp birlikte çevrim içi olarak savaşabilirsiniz ve bütün dünyaya kafa tutabilirsiniz. Rise of Kingdom dünyanın en iyi strateji oyunu arkadaşlar. Aynı zamanda da Türk medeniyeti ve Türk kahramanları ile de karşınızda. Şimdi bu oyunu deneyip neden dünyanın bir numaralı strateji oyunu olduğunu ve Türklerin neden bu oyunu daha fazla sevdiğini anlayacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar oyunda Roma, İngiliz, Çin yani Türk medeniyetleri hepsi var arkadaşlar ve her medeniyetin de kendine özel birimleri var. Örnek veriyorum, Roma'da lejyonerler var, Almanya'da Töton şövalyeleri var ve Osmanlı'da da özel birim olarak Yeniçeri mevcut arkadaşlar. İstediğiniz medeniyetle oynayabilirsiniz arkadaşlar ama biz Türk olduğumuz için Osmanlı medeniyetini seçiyoruz ve devam ediyoruz. Oyunun içinde ittifaklar da mevcut arkadaşlar. İttifaklara yani klanlara katılıp birlikte daha güçlü olabiliriz. Her hafta oyunun içerisinde medeniyetler yarışıyor arkadaşlar. Her hafta medeniyetlerle savaşabilirsiniz. Kalenizi Türk medeniyetine özgü bir şekilde inşa edip diğer ittifaklarla, diğer medeniyetlerle savaşabilirsiniz arkadaşlar. Oyunu aşağıdaki linklerden indirebilirsiniz arkadaşlar ve Türk ittifaklarına katılabilirsiniz. Unutmayın, oyunu açıklama kısmındaki linkten indiren herkese 5 dolar değerinde kupon var.
And rise. Please strike me thunder.
Maskara M416 yakışır.
Let me get closer to the light. Please strike me thunder.
Baştan.
So please strike me thunder. Let me get closer to the light.
Ne olur bir tane daha maskara. 3 tane maskara gerekiyor. 3 tane maskara.
Please strike me thunder.
3 tane maskara gerekiyor. Kanka 3 tane maskara gerekiyor ama bak bak 1000 UC'yi şu anda çöp ettim ya. Bana 3 tane maskara gerekiyor ki maskaramı maksimum seviye yapabileyim, değil mi? Demek ki sen Thunder şarkısından akıllanmayacaksın. Sana hayatınızda unutamayacağınız, herkesin çok sevdiği şarkıyla baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Devam ke. Çıkacak. Ben inanıyorum bu şarkıda. Ne olur. 3 tane. 3 tane istiyorum lütfen. Duramıyorum bu müzikte. Lütfen. Lütfen duramıyorum.
Abi ya bana bak buradan ver ya bari. Bak buradan buradan bir tane bana maskarayı ver. Malzeme istemiyorum. Maskara istiyorum ki 3 tane malzemeye dönüşsün. Lütfen boya istemiyorum. Sakinim. Sakinim. Kaldı 8 değil mi? Bakayım. Evet. Evet kaldı 8. Arkadaşlar bu şey müziksiz açılıyor ya. Bu kutular müziksiz daha tatlı çıkıyor. Bak görürsünüz şimdi. İyi izleyin. Bakıyorum. Evet. Tamam. 2500 UC gitti. Tamam, sorun değil ya. Gerçekten çok sorun. Devam ki.
Раз, два, три. Погнали. Russian gang, here we go.
Bunu benim 28. çıkarışım falan olması lazım. Büyük ihtimalle. Sinirlenmiyorum. Tamam, olabilir şeyler. Olabilir şeyler. Totem yap. Bir totem söyleyin abi bana. Bana tamam totem de. Maskarayı okşa. Böyle böyle cici mi yapacağım şimdi? Tamam cici yapacağım. Dur boğulma artık bir dur ya. Cici. Cici. Okşadım. Bu arada güzel okşadım. Geliyor. Hazır ol, geldi. Tamam. Maskara da çıksın orada. Tamam. Tamam. Okşayınca iki tane malzeme veriyormuş. Okşadık. Okşadık. Okşama taktiğini söyleyen arkadaşı okşuyorum ben de orada buradan. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Okşattığımız için. Bir dakika. Gel buraya. Gel buraya. Şimdi bizim M4'ümüz dil mi çıkartıyor? Yapıyor. Tamam. Tamam. M4'ümüz dil çıkartıyor. Yapıyor şimdi. Tamam. Geriye kaldı 6 tane daha malzeme gerekiyor. Ne demek oluyor bu? 2 tane daha maskara çıkarmamız lazım. 2 maskara lazım. Boya da lazım. Ama boyayı klandan alabiliyordum ben değil mi? Bir saniye. Primleri boş ver. Hatta ben kendi primlerimi alayım bir dakika. Tamam. Ne alacaktım lan ben? Boya. Oo. Oo. Hiçbir şeyimiz, paramız yokmuş lan. Tamam. Geriye 5000 UC'ye çıkar ya. Şş, fulleriz ha chat. Chat fulleriz ya.
This maze
Ne olur. Lütfen fulllemek istiyorum ben M4'ü.
please strike me thunder. Let me get closer to the light.
Please. Lütfen.
Please strike me thunder.
Hadi. Hadi. Ne olur. Nazlandı. Bak arka arkaya ne kadar güzel şeyler çıkıyordu. Bak dönüyordu böyle fıtır fıtır. Geldim. Bize müsaade. Biz kalkalım. Geriye kalan 2854 UC ile 5 tane malzeme çıkarmam lazım. Çıkmazsa bir daha UC yatıramam. O kadarlık kalır. Ondan sonra bir sonrakini artık geliştiririz ona. Başka bir şey yok da. 5 tane, 5 5. Abi bak şey konusunda bu kutudan 2 tane ben malzeme aldım. Ama onun yerine 2 tane maskara verseydi bana 6 tane malzeme almış olacaktım. Onlu tamam. İyi izleyin şimdi. Geliyor. Geliyor ke. Devam ke. Bir tane maskara. Ya bu kırmızı burunu alayım. PUBG Mobile'in burnunla aç demiş. Burnumla açacağım ya. Şuna inat burnumla açacağım ya. Oğlum sen abidik gubidik şeyler yapıp durma. Oğlum 80.500 parçacığım olmuş ya. Ben bu 80.500 parçacıkla ne yapabilirim ya? Geriye kaldı 4. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Son 2 defa açacağız. Son 2 ile 10'lu açışımız. Ve bir tanesinden maskara gelmesi lazım. Bir tanesi daha malzeme Hayır sende değil. Lütfen. Hayır. Hayır. Ya ne kadar tatlı geliyordu. Vallahi bak böyle kalbim çarpıntı yaptı ya bana. Yemin ediyorum çarpıntı yaptı ya. Lütfen. Lütfen. Ne olur. Evet. Kaldık mı baş başa? Bekle. Bekle. Geldi sandım. Bekle. Tamam. Kaldık mı baş başa? Şimdi güzel kardeşim. Sen bana buradan bir tane maskarayı veriyorsun. 3 tane malzemeye dönüştürüyorsun. Ondan sonra Allah'a emanet ol. Tamam mı? Köpeğini açtır. Oğlum bak ölüm kalım meselesi. Tamam mı? Tamam mı? Şimdi sen bunu aça basacaksın. Tamam mı? Maskarayı getireceksin. Ben de seni ödül mamasına boğacağım. Hadi git. Ya bak bir tane maskara kaldı. Bak sadece bir maskara. Lütfen. Sen çok uğraştırma. Bir tane maskaraya fulluyorum seni. Lütfen. Bir tane ya. Kankam çok oyalayacaksın ama ya. Ay sana ben ya. Kurban olayım ya. Şu an hiç hevesim falan kalmadı abi. O yüzden müzikli müzikli boş ver onu. Lütfen. Evet dönüyorsun ama maskarayı dönmen lazım. Hay parçacığına. Ay. Ben de kaç tane şey oldu acaba? 77. Kabul. Lütfen. Daral geldi. Yemin ediyorum daral geldi ya. Bak gelecek şimdi. Geliyor. Geldi. 794 oldu şu anda. Yani bir defa bir defa açacağım. En sonunda onluyu patlatacağım. Ben bayağı yatırmama rağmen fullleyemedim ya. Ya bak geldi zannettim ha. Yemin ediyorum geldi zannettim ya. Bir tane daha. Lütfen. Bir tane daha.
Tamam. Geriye kalan son onlu. %68 dolmuş ortadaki. Vallahi bak başıma ağrı girdi ya. Son atışları iyi yapmış adamım ben lütfen. Ben bir sandık açtığımda yüzde kaç doluyor bu? %83 bu şu anda. Bir dakika, %83. Benim bu sol tarafı doldurmam lazım. Bu arada 770 UC çekilişi Nimo TV üzerinde. Açıklama kısmında ve moderatörlerin attığı linkte mevcut. %16 mı doluyor? Tamam. %16 öyle de olsa bir tane daha açarım. Son çarem sol taraftaki kasayı fulllemek. Bana ne? Gelecekse gelsin dünyanın sonu. Bir alkış. Bravo.
Interimo ad appare
Dağıtamıyorum bir dakika. Boya yok boya. Boyamız kalmamış. 12 tane boya lazım. 12 tane boya lazım. 40 UC. Ya hayır ya, bir dakika ama ya. Hayır ya. Bir dakika. Ben buradan aldım. Burada haftalık sınırdayım. Ben haftalıkla beni uğraştırma. 12 tanesi kaç UC ediyor burada? Oğlum pahalı lan. Vallahi pahalı. 12. 480 UC. RP'den al. RP'de var mı boya? Aa vallahi var. Yemin ederim var. Lan chat var ya siz. Siz var ya siz. Siz var ya siz. Ulan var ya siz. Devam devam. Vallahi var ya ucu ucuna, ucu ucuna yaptık abi. Vallahi bak sonunda ilaç gibi oldu. Bu arada Nimo TV'de 3 tane, ooo, bu kırmızı item haline geliyor abi. Maksimum seviyede kırmızı oluyor abi maskara burada direkt. Tamam. Her şeyimizi fullledik.
<laughs>